Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugünkü konumuz sizlerle beraber balıklarımı ben tam yirmi dört saat, hatta yirmi sekiz saat aç bıraktım. Neden aç bıraktım onu da söylemek istiyorum sizlere. Arkadaşlar normalde şimdi balıkları sürekli kuru yemle e, beslediğiniz zaman e, illaki bir sindirim sorunları yaşıyorlar ya da daha çabuk hasta olmaya başlıyorlar. Arada canlı yem de vermeniz gerekiyor. Ama canlı yem vermeden önce mutlaka balıkları bir yirmi dört saat aç bırakın. Kendilerine gelsin hayvanlar. E, canlı yeme zaten saldıracaklar ama e, ben en azından bütün dışkılamalarını yapsınlar istedim. E, bir gün öncesinden su değişimi yaptım. Daha sonra da e, Allah nasip ederse bir su pirelerinden vermeye çalışacağız. Şimdi şöyle ileteyim. Şurada bir su piresi ayırdım kendi kültürümden. Şöyle yakınlaştıracağım size görebilmeniz için. Bakın. Burada su pirelerimiz mevcut. Bir sürü. Burada, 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 büyük, küçük hepsi var. Zaten bu akvaryumun daha önce kendi suyuydu. Yani ben bu suyu komple döktüğüm zaman herhangi bir şekilde bir zararı olmayacak. Daha sonra balıklarımız yemlemesi tamamlandıktan sonra arkadaşlar e, suyumuzdan bir yüzde on yüzde yirmi eksilteceğim. Daha sonra taze su koyacağım. Çünkü bu su bir sarı. Sevgili dostlar şimdi e, su piresi kültürümüzü aktarıyorum tanka. Balıkların zaten aç, daha iyi saldıracaklar. Herhangi bir şekilde boşa gitme olmayacak. Şimdi şöyle atayım. Yavaş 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 yavaş. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum. İyice yaklaştıralım. Şu an kültürü arıyorlar arkadaşlar. Bu arama bölümü. Şu an kültürü arıyorlar. Bulan kapıyor şu an sevgili dostlar.
Şu an balıklarımız zaten aç olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Kültürü de bulan yeme aşamasında. Bundan sonra da e, ilerleyen saatlerde yüzde on yüzde on beş civarı bir su değişimi olacak. Taze sularını ekleyeceğim. En sonunda da zaten iki üç saat sonra da normal kuru yemlerinden devam edeceğiz. Bundan sonra bir büyük ihtimalle N L S T R A Plus olan e, sarımsaklı yeminden vereceğim. Beyaz benek olmalarını önlemek için, aynı zamanda renklerinin tekrar yerine gelmeleri için. Şu an yüzde yetmiş ağırlıklı sürpriz yeminden yediler. Ee, İnşallah daha iyi bakarız balıklarımıza. Şu an hiçbir kayıp vermedim çok şükür. Ee, zaten çoğu e, özel tür lepistes blue metal grass olması lazım şu mavi kuyruklu olanlar arkadaşlar. Ee, çok sevdiğim çoğu hamile, İnşallah onlara da vitamin olur, şifa olur diyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi sevgili dostlar, eğer sizler de canlı yem verecekseniz veya vermek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Ee, yani canlı yemde sadece su presi yok arkadaşlar. Un kurdu olmuyor ama un kurdunun daha doğrusu parçalayarak verenleri biliyorum. Onlar da büyük balıklara, yani astronot tarzı, işte e, pirana tarzı balıklara veren arkadaşlar var. Solucan verilmiyor yani. Solucan verirseniz eğer çok iyi temizlemeniz lazım ve çok ince parçalara ayırmanız lazım hayvanı. O hiç önermiyorum yani şahsen. Ee, onun haricinde Mario kurdu var. Özellikle çok küçük yavrulara, betta yavrularına verilen, daha hızlı boylansın diye verilen kurtlar var arkadaşlar. Bir şey daha vardı ya, mamanın içine katılıyordu. Neydi o? Mikrokül kültürü. Evet, bundan da verebilirsiniz. Bir de beyaz kurt kültürü. Bakın bu çok güzel ama hava sıcak olduğu için beyaz kurtlar e, biraz daha soğuk ortamları, gölge ortamları seviyorlar. Yani bu havada biraz mümkün değil sanırım. Onun için e, eğer bulursanız verebilirsiniz. E, onu ileteyim arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir e, suprelerini verelim. E, tripodumuzu ayarlayalım. Bakalım nasıl saldırıyorlar. Hep beraber görelim sevgili arkadaşlar.